Yalnız bizim miting alanına yetişmemiz gerekiyor. Sağ olun sevgili Vanlılar.
Böyle bir şey yok ya.
Ben Kemal.
Tamam canım benim.
Arkadaşlar hep birlikte beş yola gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi beş yola gidiyoruz, beş yola. Hep beraber beş yola gidiyoruz. Beş yola.
Aman aman çocuk aman.
Teşekkürler. Sağ olun sevgili Vanlılar. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. Hep birlikte beş yola gidiyoruz. Arkadaşlar beş yola gidiyoruz hep birlikte. Hep birlikte beş yola gidiyoruz efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Hoş bulduk, çok teşekkürler.
Sana söz, Türkiye kazanacak.
Hep birlikte beş yol miting meydanına gidiyoruz arkadaşlar. Hep birlikte beş yol miting meydanına gidiyoruz. Çok teşekkürler. Sağ olun, çok geciktik, çok geciktik. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin genç arkadaşlarım. Hoş geldin iki gözümün çiçeği, hoş bulduk.